Merhaba, bu videomuzda sizlere U C S by three Points e, sıfırlama seçeneği hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde üç nokta ile yani U C S by three Points'in nasıl kullanılacağını ve bu özellikle beraber neler yapabileceğinizi görmüş olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi bir parçamız var, bir maçamız var. Bu maçamızı sıfırlama işlemini gerçekleştireceğiz. Fakat e, istediğimiz gibi mesela Y artıda bakıyorum, X artıda bakıyorum, Z artıda bakıyorum ama hiçbir konumda e, U C S on View'i kullanamam. Çünkü kaçık halde ise e, U C S on View'i kullanırsam kaçık bir sıfırlama yapmış olurum. E, bu tür parçaları da sıfırlamak için benim bir seçeneğe ihtiyacım var. Bunu yapacak işlem de U C S by three Points'tir. Ne yapabiliriz bununla biz? Kaçık parçalarımızda çok rahat bir şekilde sıfır alabiliriz. Tabi bunun öncesinde genelde bir sınırlayıcı kutu çiziyoruz parçamız dışına. Bunun sayesinde sıfırla işlemi, işlemini çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Öncelikle daha önce bounding box oluşturmayı görmüştük videolarımızda. Bunu nasıl yapıyoruz onu görelim. Önce sınırlayıcı bir kutu çizeceğiz. Bunu referans alıp daha sonra sıfırlama işlemini gerçekleştireceğiz. Bu genelde e, tasarımda e, olabilir bu. Çizimi eğer ki çizim merkezi eğer ki e, yamuksa, eğikse, kaçıksa bunları bu şekilde çözme imkanına sahibiz. Hemen geliyorum. Burada bakın Mold Daisy Commands kısmı içinde Create Bounding Box var. Bunu seçiyorum. E, mutlaka seçmeden önce bakın bu ikonların e, gözükmesi için uzunca basıyorum e, Mold Commands kısmına. Create Bounding Box'ı seçiyorum. Daha sonra her zaman yaptığımız gibi parçanın bütününü seçmek için ben C T R L A'yı kullanıyorum ve sağ tuşla onaylıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi dışına bir sınırlayıcı kutu çizdi. Fakat yine baktığınız takdirde bu tam istediğimiz gibi olmadı. Bunu istediğimiz gibi yapmak için Minimal Optimal Box diyoruz. Tamamıyla sınırın sınırlarına çekerek e, parçamızın dışına bir sınırlayıcı kutu oluşturuyor. İsterseniz bunu yüzeyde oluşturabilirsiniz. İsterseniz line'la. Ben tabi line yapacağım ve ölçüleri kalsın diyorum. OK dediğim takdirde bakın hemen dışına bir sınırlayıcı kutu çizdi. Eğer ki köşeden alacaksam sıfırı hiçbir sıkıntı yok. Ama ben ortadan istiyorum sıfırımı diyorsanız hemen bir line alıyorum. Klavyeden eğer ki end yani son noktayı yakalamıyorsa tam o köşedeki E'ye basmanız sizin hemen son noktayı yakalamanız için yeterli olacaktır.
E'yi gördüğünüz anda tıklamanız yeterli. Bakın şurada tam yakalamış olduğu anlamına geliyor. End'i gösteriyor. Yine tıklıyorum. Evet, artık bana U C S by three points yani üç nokta ile sıfırlamayı kullanmak için bir referans, e, sınırı çizmiş oldum. Şimdi geliyorum Display User Coordinate System. Buradan U C S by three Points'i seçiyorum. Unutmayalım, her zaman dokunacağımız nokta, ilk nokta Z, ikincisi X, üçüncüsü Y noktası olacaktır. Bunun için öncelikle X'i belirleyeceğiz, e, Z'i belirleyeceğiz. Bakın şu anda end'den seçiyor ama benim Z'imin ilk noktası seçersem burası olacak. Bunun için klavyeden M'ye basıyoruz. Yani mid, orta noktayı seç diyoruz. Bakın seçtikten sonra eğer ki mid yazısını görüyorsam tıklamam yeterli, mutlaka yakalayacaktır. Uzun kenarım X olacak. Z'e tıklamıştım. X'ime de mid'i yakaladım. Ve geliyorum burada Y'yi de mid diyorum. Görmüş olduğunuz gibi tam üst merkezde, X, Y'de tam ortada olmak kaydıyla parçamın sıfırını almış oluyorum. Visible'ı çift tıkladım. Align dedim ve X'le çıktım. Görmüş olduğunuz gibi U C S by three Points ile beraber bu işlemi de gerçekleştirebilirim. Eğer istersek parçanın sıfırında da taşımalar da yapabiliriz. Bunları ki bunları da ilerleyen videolarımızda da taşı ve döndür kısımlarını göreceğiz. worknc videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.